Merhaba arkadaşlar, bugün Giresunspor Fenerbahçe maçındayız. Ama maça başlamadan önce kardeşimin size bir diyecekleri var. Buyurun, söz sende Atakan.
Arkadaşlar size biraz Yolcu üç yüz altmıştan bahsetmek istiyorum. Kendileri Türkiye'nin önde gelen binlerce marka ve binlerce arabayı <laughs> kiralayabileceğiniz, kolayca kiralayabileceğiniz araç kiralama sitesi. Hatta aklınıza da bir tını gelmiştir böyle Yolcu üç yüz altmış diye.
<laughs> üç yüz altmış araç kiralamak ne kadar?
<laughs> Ne kolaymış.
Evet, doğru.
Arkadaşlar kendileri taraf tarafsız tüm takımları destekliyorlar ve bugün de onların katkılarıyla, Yolcu üç yüz altmış katkılarıyla Fenerbahçe Giresunspor maçındayız. Ama bana artık bir iki sene sonra bir araba kiralarsın da <laughs> on sekize girince.
Yani on altı yaşındasın, on sekize gelince muhtemelen ilk aracı kiralayacağımız yer Yolcu üç yüz altmış olacak. O yüzden yine son sözü sana bırakıyorum. Benim de sözüm sana oradan olsun.
<laughs> Tamam. Sağ ol abicim. Arkadaşlar Yolcu üç yüz altmışın katkılarıyla Fenerbahçe Giresunspor maçındayız. İyi seyirler. Ya benim anlamadığım şu. Ya Willian Arao yok. İsmail'i zaten kesmişini oynatmıyor. Ya Crespo Zayt oynayayım diye bağırıyor sana. Hala anlamadığım bir şekilde İsmail'le Mert Hakan'ı oynatıyor.
Ya niye onu yapıyor? Şöyle söyleyeyim. Giresun deplasmanı, e, yani daha doğrusu artık Fenerbahçe'nin bütün deplasmanları final nitelikli taşıdığı için e, orta sahayı güçlü tutmak istiyor ve orta sahayı ofansif tutmak istemiyor. Yani Mert Hakan da hem ofansifi hem defansifi daha yüksek olan bir futbolcu olduğu için Mert Hakan tercihini sundu. Ama ben zaten Mert Hakan'ı daha Sivasspor'dan beri beğenmiyorum. Yani Fenerbahçe topçusu olduğuna inanmıyorum. E, böyle bir tercih sunmuş. Muhtemelen de aynısını sunmuş.
Abi Crespo Zajc'ın geçen sezon ne yaptığını gördük. Ben burada hep savundum, yine savunuyorum.
Yani gördük, tamam. Doğru.
Crespo'nun enerjikliği, Zajc'ın da pas kalitesinin yüksekliğiyle biz orta sahayı sürekli dinç tutuyorduk.
Yani bu maçta aslında e, sevindiren nokta, ya tabii denemede aslında sevindiren nokta ne biliyor musun?
Abi denenebilirdi ya.
Batshuayi'yi de artık görmemiz ve Perez'i de görmemiz.
Evet, Batshuayi de geldi.
Perez de gerçekten iki maçtır.
Perez'i ben zaten sezon başından beri beğeniyorum. Abime de dedim. Abim altı milyona almıştık Perez'i. beş veya altı milyona. Abim dedi ki iki metre sol bek mi olur dedi.
Yani benim düşüncem hep öyleydi.
Ama arkadaşlar kendisi Marsilya'da sol kanat bek oynuyordu. Bunu da hatırlatmak isterim.
Ee, önde baskı. İrfan Buz'un takımı genellikle zaten e, Malatyaspor'da, Bursaspor'da, Samsunspor'da e, bunları izleyenler e, orada birazcık daha top ayağında olmasını seven bir takım. E, ben izledim.
Ben izlemedim, bilmiyorum.
E, tabii ki benim Giresunspor'dan zaten korktuğum oyuncular belli. Riyad Bayiç, Bora Sainz.
Oro Sainz.
Yani e, ama tehlikeli olarak Bayiç'i e, tutmak lazım.
Dayı işareti tehlike.
Öyle düşünüyorum. Doğru. Yani Fenerbahçe'nin o tahammülsüzlüğü var. Mesela Mergim Berisha'nın Serdar Dursun'dan ne eksiği var?
Fazlası var. Bizim Pedro'dan iyi bence.
İşte ben işte ben onu düşünüyorum. Yani Pedro'dan da iyi olduğunu düşünüyorum Berisha'nın. Ee, ya ama Oosterwolde nerede?
Abi bir haksız onda çıktım ya, moralim. Üzüldüm onda.
Bilmiyorum. yedi milyon
Bir de sonraki satıştan pay da var ya. Biz bu adamı alıp satmayacak mıydık?
yüzde on, yüzde on beş. yüzde on beş tabii.
Bir de arkadaşlar rica ediyorum sizden. Ee, yani kanalda Trabzonlu olabilir, Beşiktaşlı olabilir, Fenerbahçeli olabilir. Ee, önemli olan e, şeyde kimseye kimseye yer almasına gerek yok. Ayrıca de şeyleri çok görüyorum. Yani Atakan söylüyor. İşte hakemle kazanır Fener. İşte e, şike bahçe falan. Bunlar çok ağır ithamlar arkadaşlar. E, bunlara birazcık dikkat etmek lazım. Ayrıca de ben her zaman söylerim. Eğer Fenerbahçe hakemle kazanıyorsa İstanbulspor maçını niye kaybettik? Giresun maçını niye kaybettik? Beşiktaş maçını niye kaybettik?
Yani.
Galatasaray maçını niye kaybettik? Yani yani madem, madem bu kadar hakem gücümüz var.
Kazansaydık hakemle onlar da kazanır.
E, en son maçı gördünüz üç üç. Yani e, Giresun'a Giresun'a daha önceden iki bir kaybettik.
Derbiler var.
E, derbiler var. Yani onlar birazcık şey yapmayın. Hakem hataları tabii ki var.
Yok değil.
Yani Ali Koç gibi e, şey demeyeceğim. Hani herkes insan hata yapabilir, ondan sonra çıkıp da yapamazsınız <laughs> falan demeyeceğim. E, ama sonuç olarak maça etki eden hakemleri görüyoruz tabii. Onun hepsinin bilincindeyiz. Ama e, işte Galatasaray hakemle kazandı. Beşiktaş hakemle kazandı. Fener hakemle kazandı.
Yok Şike Saray, yok Şike Bahçe.
Ya, yani bu tip aslında zaten e, bizi ayrıştıran düşünceler bunlar, biliyor musunuz?
Gerek yok.
Maçımızı izleyelim. Seyir zevki yüksek olsun. Tuttuğumuz takım şampiyon olur, olmayabilir. E, bazı maçlarda gerçekten hakemlerin çok çok etkisi var. Onu da kabul ediyorum.
Evet.
Kendi takım olarak, e, karşı takımlar olarak da Galatasaray maçları, Beşiktaş maçları, Trabzon maçları.
Galatasaray maçları falan.
Yani bu bütün ligde oluyor. Bütün liglerde oluyor daha doğrusu. Ama e, itham, yani ağır ithamlar, işte o şike mike çok ağır ithamlar. E, onlar farklı boyutlara gider. O yüzden sizden de ricam birazcık daha böyle e, yani seyir zevkine doğru baksanız e, sevinirim. Yani ayrıştırmaya gerek yok, kutuplaşmaya gerek yok. Biz artık bunları aşmalıyız. Yani Türkiye olarak biz bunları aşmalıyız. Ayrıştırıcı zihniyete bürünmememiz lazım. E, yani boşuna dememiş atalarımız, yiğidi öldürelim ama hakkını verelim. O yüzden de maçı konuşalım. Maç maçta kalsın. Sonrasında taşınmasın arkadaşlar. Aç oğlum içeri.
Oh yavrum, ortanın güzelliğine bak.
Lan vursana!
Hocam el hocam, yok mu? Penaltı. Hocam el.
Bakayım. İşte tamam, el top yerden sekiyor ya, o muhabbet.
Abi el. Ama yerden sekme.
Bak. Top yerden sekiyor. Yok. El yok. Devam.
Vur.
Aa be!
Bak güzel düşündü ama. Aferin Rossi. Gördün mü? Plase vurdu böyle sağ tık diye.
Yine görmüyorum.
Bu ne abi, niye böyle yapıyor?
Çarpıp kafasına geliyor. El var, el var.
Evet.
Var. Yani kamera açıları arkadaşlar çok zor ama benim görüşüm el var. Çünkü top geliyor, geldikten sonra eline çarpıyor, eline çarptıktan sonra e, kafasına çarpıyor. Tabii bunlar F P S şeyleri olduğu için hani F P S gecikmeleri oluyor.
Ha, evet evet.
E, o yüzden çok anlaşılmıyor olabilir ama zaten bariz bir şekilde e, topu yön de değiştiriyor.
Aynen.
Çünkü elden geldikten sonra kafasına çarpıyor. Batman! Bat dur.
Bu adam.
Batman!
<laughs> Biz gol sevinci yapmıyoruz, dövüyoruz biz birbirimizi.
Batman! Nerede diyor Superman?
Hala itiraz ediyor. Burada Valencia Superman.
Güzel yere atmıştı.
Çok güzel atmış.
Güzel yere atmış.
Panenka vursa
Aslında yine şey atmış da.
köşeye atmış.
Köşe atmış da.
Bakın arkadaşlar bu top için <laughs> var ya.
Evet. <laughs> Bakın arkadaşlar bu top.
Bu top. Şimdi geliyor korner vuruşu. Ön direği kesmiş. Böyle böyle gidiyor.
Evet.
Bence gayet açıklayıcı. Daha da yapmam. Bu kadar. Dahası yok abi.
Nasıl sen Erman Toroğlu musun?
Samet'e bak, orta sahaya geldi. altı aydır top görmedi.
Eyvah eyvah.
Eyvah.
Sana bir şey söyleyeyim mi? O kadar be, o kadar bencil ki.
Goro Sainz. İçeri çevirse gol biliyor musun?
O kadar bencil ki içeri çevirse var ya.
O yüzden Giresunspor'da oynuyorsun.
Evet. Bayiç var orada. Bayiç.
Gol atar.
Ke- Oğlum yüzde yüzlük gol kaçırdı Giresun. Bak.
Baba çevirsene içeri.
Bomboş. Bomboş. Adam zaten adam zaten direkleri yumruklamış orada, gördün mü?
Zalai de tutamaz onu.
Bak bak. Tekme atıyor direğe. At lan sinek! <laughs>
<laughs> Kim babacım ya? Bak bak. Oy, Roberto Carlos'a döndü.
Oy! Oo, aferin! Aferin lan İrfan. Aferin İrfan sana be.
Hadi kontra.
Aferin İrfan Can.
Oğlum adam Carlos'a döndü lan. <laughs> Çıkardığı şutu gördün mü?
O İrfan, İrfan Can nasıl tuttu?
Evet.
Helal olsun o çocuğa ya.
İlk yarı.
Abi bu Giresunlar, affedersin bir şey söyleyeceğim şimdi. Oğlum siz beyin sorunlu musunuz? Orada taç, taçı niye ikide bir al sen at, al ben at diyorsun? Hakem bitirir abi böyle.
At kullan da.
Aslında kullansana zaten baskı altına almışsın. Vallahi bu Giresunları anlamak da ya bu futbolcuları anlamak da anlamıyorum he.
Güç. Zor yani. <laughs>
Abi taç atacaklar son saniyeleri artık. Giresunlar tacı al sen at, ben at, sen at, iki takım şey arka, takım arkadaş arasında. O hakem de maçı bitirdi. Ve ve orta sahada falan taç değil yani kalenin dibinde.
Ne bitirir abi.
Oğlum vallahi bambaşka seviyede oynuyorlar ya.
Bambaşka. <laughs> Vallahi ilginçler.
İlk yarı bir sıfır. İkinci yarı
Zor kurtulduk yani. Bence atar Giresun ikinci yarı.
son dakikalarda İrfan Can'ı atar mı diyorsun ikinci yarı?
Atar bence atar. Bayiç'in kaçırdığı yüzde yüz var ya. Sen bakma.
Bir de bir de şey Sainz atmadı Bayiç'i, o da var.
Evet.
Neyse arkadaşlar, e, ikinci yarıda görüşmek üzere. Arkadaşlar Fenerbahçe Giresunspor ikinci yarıdayız. Maç başlayacak birazdan. E, değişiklik yok sanırsam. Oyuncu değişikliği olmadı iki tarafta da. Ama bence şöyle söylemem gerek. Orta sahanın değişmesi lazım. İsmail ve Mert Hakan e, yaratıcılıkları sıfır olduğu için iki oyuncu da daha çok defansif özellikleri fazla olduğu için orta sahaya benim gönlümden geçen Crespo, Zayt'sini ama oynatır mı bilemem.
Yani pe penaltı golünden sonra da zaten bir atağımız hatırlıyor musun?
Yok. Evet yok.
Tehlike yok.
Yani daha efektif olmamız lazım orta saha açısından.
Aynen öyle. Bakalım arkadaşlar, Giresunspor Fenerbahçe ikinci yarıdayız. Ya bu Rossi kadar oyun bitiren adam görmedim ya. Bu Rossi kadar oyun bitiren bir adam görmedim artık ya.
Bir insan topu nasıl bu kadar ezebilir ya?
Ya nasıl ezersin bu kadar topu ya?
Yetenek bu bence de artık.
Eyvah eyvah.
Oha!
Ya artık gidin lan! Bayış diyoruz, Bayiç. Bayış diyoruz ya. Of. Bayış diyoruz, yazar diyoruz baba. Yazar diyoruz. Şu oyunun rezaletliğine bak ya. Şu oyunun rezaletliğine bak artık ya.
O nasıl gol ama?
Offside de yok. Ya bıktım artık ya. Ya Zalai bunu nasıl kaçırırsın ya? Samet kimi tutuyorsun oğlum sen? Samet de Abi ben Zalai ne oldu oğlum? Terk ettiler mi seni? Sana ne oldu? Psikoloji mi bunaldı? Ne oldu oğlum sana ya? Ya en kritik günde böyle yapılır mı ya? Bayiç oğlum durur durur yazar zaten. Bunu en başından beri söylüyoruz ya. Of geldi şimdi. Aynı oğlum. Aynı. Değişen hiçbir bok yok. Değişen hiçbir bok yok. Şu Fenerbahçe'de on yıldır değişen bir şey olmaz mı ya? Dakika yetmişte yeriz.
Ne doksan artı altıda mı atacağız yine?
Çıkartana kadar uğraşırız. Bir tarafımıza. He bir de iki bir yenilirsek şimdi.
Ee!
Ya bu Fener niye böyle ya? Ya Jesus görmediğim mi? yetmiş dakika boyunca öldük ya burada, uykumuz geldi ya.
Hadi Sinek.
Ya bu Rossi kadar çöp bir oyuncu yok ya.
Allah Allah.
Kur'an çarpsın çöp bir oyuncu yok. Takım arkadaşını bile zora atacak pas veriyor ya.
Ee, oğlum Bayiç iki tane maymun etti ya.
Ya Samet sen niye defanssın ki? Sen niye stoper oldun ki ya? Hiçbir şey yok.
Hocam faul.
Hiçbir şey yok. Geç o işi, hiçbir şey yok. Atarlarsa bir de ikiyi bize görürüm.
Aa.
Osayi'ye bak ne geldi be. Osayi de ne koştu be. Kırmızı olacak. O, sarı mı oldu? Ne oldu ya? Oğlum oyunu niye durdurdun? Ha. Faul olmuş.
Oğlum faulü King yapmamış mı? Ben mi yanlış gördüm amına koyayım ya?
Vallahi faul King yapmış. Ben de yanlış gördüm. Anlamadım ki artık ya. Faul King yapmış burada. Niye bize serbest vuruş verdi ki bu?
Ne bileyim ben ya.
Ha, gol olursa sevinmem ha.
Niye ya?
İzleyeceğim.
Aa! Tut zaten tut. Kariyer maçına çıkıyor ya, tut. Bir tane kaleye bulmuş, onu da tut zaten. Panter olacaksın ya.
Ferhat zaten iyi kaleciydi ya. Aha! Ya ayağını bağına sokayım be!
Aa!
Ayağının bağına sokayım be!
Ayağını sikeyim ya.
Ayağının bağına sokayım.
doksan artı dokuzuncu dakika. İşte Crespo karşı karşıya dışarıya atıyor. Fenerbahçe için öne geçme şansıydı. Crespo dışarıya attı.
Yok yok vallahi yok ya yok, bu çöp futbolcularla bir bok olmaz.
Topun başında. doksan artı onuncu dakika. Samet'in yerde kaldığı an ekranlarımıza geldi. Fenerbahçe kullanacak köşe vuruşunu. Arda, İrfan Can'a sen de gel dedi içeriye.
Şimdi Arda topun başında. Son anlar, son saniyeler. Arda geliyor topun üzerine. Arda yapıyor ortayı ceza sahası.
Ya! Allah bildiği gibi yaptı.
Bana ne ya?
Ya yeter lan, siktir gidin artık ya.
Bir tek sen Giresunspor bir, Fenerbahçe bir maçın sonucu.
Ya of. Of of bıktım ya, bak bıktım ya.
Amına koyayım ya.
Allah bildiği gibi ya, bıktım artık ya. Vallahi bıktım ya. Aynı şeyleri yaşamaktan bıktım ya.
Faik'in golü.
Yok abi zaten
Bir tek sen Giresunspor bir, Fenerbahçe bir.
bir bok olmaz bizde. Bizden bir bok olmaz. Ligin sonuncu takımına, ya düşecek gözüne bakılan takıma yetmiş dakika oyun yok. Bir tane gol yiyorsun, atan yok. Sonra şampiyon olacağım. Aha! Aa oldun. Oldun, geldi buraya şampiyonluk. Yani diyecek bir şey bulamıyorum. Benim kendi şahsi düşüncem. Bu Fenerbahçe kesinlikle ve kesinlikle şampiyon olmayı hak etmiyor. Hak eden bir kulüp de değil. Bunu da net söylüyorum. Son beş yıl nezdinde konuşuyorum. Hak etmiyor. Kesinlikle hak etmiyor. Ee, Fenerbahçe dediğim kulüp yani maskara oldu ya artık. Aslında e, Sayın Başkan, e, Instagram ekibine söyle, Twitter ekibine söylesene. Hakemin ne hataları vardı? Hadi etki mi etti? Oyun mu vardı? yetmiş dakika neredeydiniz? He, Samet'e bak. O oradan racon keser, o oradan Mert, herkes Mert Hakan. Ben, benim anlamadığım şu. Bu kulüp bu futbolculara kaldı. Bu kulüp bu başkana kaldı. Benim tek düşüncem bu ya. Artık hiçbir şey söylemiyorum ben ya. Vallahi yani. Artık hiçbir şey söylemiyorum. Milyon dolar para alıyorsunuz. Milyon dolarlık araçları biliyorsunuz. Milyon dolarlık evlerde, yatlarda kalıyorsunuz. O taraftar para biriktirip stada geliyor. Kombine alıyor, bilet alıyor, aha forma alıyor. Tamam mı? Bu formalar da öyle şey değil ya. Türkiye şartlarında yedi yüz sekiz yüz lira forma parası veriyorlar insanlar. İnsanlar her maçta destek, sosyal medyada destek, her yerde destek. Ondan sonra diyorsunuz ki taraftar bizim arkamızda değildi. İşte taraftar bize homurdanıyor. E oğlum ne yapalım biz daha? Biz daha ne yapabiliriz ya? Biz daha ne yapabiliriz yani? Şampiyonluğu bu maçta kaybettin sen. Ne yapabiliriz ya? Biz daha ne yapalım bilmiyorum yani. Forma diyorsun alıyoruz, bilet diyorsun alıyoruz, destek ol diyorsun, Fener ol diyorsun, bilmem ne ol diyorsun, bir şey. Ne yapalım oğlum daha? Ne istiyorsunuz bizden?
Biz mi geçelim kulübün başına?
Ne yapalım yani? Biz geçsek emin ol şampiyon yaparız beş yılda ya, bir tane kupamız olurdu yani. Ne yapabiliriz yani? Ne yapalım? Ya şu yetmiş dakika bir şey var mıydı bu oyunda ya? bir sıfıra yatıyorsun koskoca Fenerbahçe ya. Ne oldu Giresun tıkır attı verdi sana. Ne oldu?
Ben konuşmuyorum artık vallahi. Abi genç genç şeyleri de söylüyorum. Fenerbahçeli kendi takımdaşlarıma söylüyorum. Kandırılmayın baba. Kandırılmayın. Bak siz gerçek Fenerbahçelisiniz. Kandırılmayın. Şimdi çıkarlar kim bilir şimdi Instagram'da, Twitter'da ne açıklamalar yapacaklar. Ya da saklanacaklar mı o derbide üç sıfır yediğimiz derbide Beşiktaş derbisinde dört iki yedik, saklandılar da o sosyal medyacılar çalışmıyordu. Bakalım şimdi acaba ne bahane bulacağız? Erden Timur'un acaba inşaatlarını mı konuşacağız? Anladın mı? Ne dört yıldızı mı konuşacağız? Ya sana ne oğlum adamın inşaatlarından? Ben bunu da anlamadım ya. Sana ne oğlum adamın özel hayat, iş hayatı, binaları teslim edememişmiş. Arçelik'te Beko'da ne bileyim artık şey olunca, buzdolabı bozulunca biz de sana mı söylüyoruz? Abi saçma sapan işe döndü ya şu kulüp. Futbol aha oyna işte bir... Ya, ya neyse hadi görüşürüz ya. Çekin böyle işin anasını ya.
Arkadaşlar sonraki maçta görüşürüz.